Sayın Işık.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. İlk sorum Sayın Maliye Bakanı'na. Sayın Bakan, tapuda TÜRKŞEKER A Ş üzerine kayıtlı iken özelleştirme sonrasında iki bin beş yılında Kütahya Şeker Fabrikası A Ş adına yolsuz tescili yapılan yüz on iki bin dokuz yüz yedi metrekarelik fabrika arazisine ilişkin olarak tarafımdan yapılan başvuru üzerine açılan dava sonucunda yerel mahkemenin yirmi dokuz üç iki bin on bir tarihli kararıyla işlemi yapanın hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verilmiştir. Y D K ve mahkeme kararlarına rağmen bugüne kadar bakanlığınızca tapu iptal davası açılmamasının gerekçesi nedir? Bu dava ne zaman açılacaktır? İki. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı'na Kütahya ili Tavşanlı ilçesi Çobanköy civarında kurulmak istenen MESS Entegre Geri Kazanım Tesisi ÇED raporu süreci ne aşamadadır? Bölge halkının konuya ilişkin tepkileri dikkate alınacak mıdır? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Işık.